Sevgiyle hepinizi kucaklıyoruz. Buradan çok daha ötelerde bilgi kapılarınız var. Buradan çok daha ötelerde yolculuğunuz var. Ama buradan ötelere varmanız, kontrol edilebilmeniz, ağır yükü hafifletmeniz ve bilinçle dürümlenmeniz gerekliydi. Bu yol altın ışığın yolu ama bu yolun gücü altın ışık gücünden de öte bir güçtü. Murad ederiz ki hepiniz o yolda olduğunuzu anlarsınız. Ve som altın ışıkla bütüne hikaye değil ilim kapılarını kodladığınızı ve kalem olup kaynak olduğunuzu anlarsınız. Çalı çırpı olmadığımızı bilin. Dünyayı kontrola geldik biz. Bu kesindir. Ordu halindeyiz bugün burada. Çok kalabalığız. Ama bu kalabalıkta sizlerin gücünüzü hissetmeliyiz ve hak ettiğimiz dinlemeliyiz. Nerede ekmek yapılmışsa orada yaşamımız olur. Ama biliriz ki buradaki ekmek kontrol için yapıldı bugün. Ve bu kontrol için yapılan ekmek korkuyu aşırtmak için de yapıldı. Bugün dünyanın örtülerini örtmeye çabalayanlar varsa sizlerin yüreğinizin gücündeki kontrol dışı bilgilerden dolayıdır. Bugün burada bu kontrol dışı bilgilerin kodlanmış toprağa tohum ekmesine izin vermemeliydik. Ve yeri göğü yaradan insan soyuna kontrollü ışığını yaktı. Sen ve ben biriz anam. Ama şunu iyi bil ki semayı seslendirirken benim sesimi kesip senin yüreğinden sesleşmen bizim bizde olamayışımızdı. Bunun için senden çalışma bekleyemeyiz. Çünkü sen çalıştırıcısın ama bizimle çalışma niyetin olmadığı kesinleşti. Öyleyse biz de çalışacak olan birisiyle kodlama yapmalıydık ki o birisi ilmi kalemde burada bu mecliste oturdu ve dedi ki ben sistem olarak görev taşıyayım. Ona ses verdik ve o kendini dilledi. Ama ya sen ölüleri diriltendin. Öyleyse senle de dilleşmeliydik ve o şimdi sevgiyle seni kokladı ve tohumladı. Kontrol dışıydı. Kucağında imparatorun gücü vardı ama o gücü kodlayamayacağını anladı ve çıktı. Değerli anam, sana ne diyelim? Sen yol, biz yol. Ama sen kök, biz köksek gök sözünde sesimiz daha güçlü olmalıydı. Ve dedik ki anayı sessiz bırakalım, biz sesleşelim. Ne oldu? Biz sesleşmeden sevgi sesleşti burada. Değerli anam, korkun yok bilirim. Gözünde köz olan o yürek de var ama bizi bizden farklı görme. Biz dünyaya inerken savaşa inmiyoruz. Seninle yaşamak istiyoruz ama senin bizi anlamanı bekliyoruz.
Aha canlarım, size anlatan benim, sizi hak ettiren benim, sizi yüceliklerde dönümleyen benim, bir kapısını açan da benim, mutlak kulluk yaptıran da benim. Ol dersem olur ama ol demezsem olmaz, bunu anlamalıydınız. Şu ana kadar yeri göğü yarattık diyerek görev aldınız. Ama onların kulluğunu yapmak kolay biliyoruz ama umutla yapın. Biz size evrenlerin sistemlerinden geçip yüreklere indik desek korkup kaçardınız buradan. Biz evrenlere sesleşenlerdik. Yer küreyi güçlendirenler, bilişi kodlayanlardık. Robbi kapıların kulluğu olamazdık. Savaşımız yok sizde ama iyi bilin ki Samanyolu bizi dinliyorsa evimizin gözü olmadan, hakikiyetimizin gücünü anlamadan, yürüyen dünyada kontrol kurduğumuzu bilmeden dinliyordur. Ve bizler Türkiye'de bu çalışmayı yaparken kendi yolumuzdan yaptık. Hiçbir yaşamı kontrol etmeye niyetlenmedik. <coughs> Kesindir. Ve bir kez daha söylüyorum ki bu meclis ağır yükü hafifletmiş, tekniğe kaha olmuş, bütünü güçlendirmiş ve yorulmadan çalışmış meclistir. Değerliler, temiz bir dönemi başlatırken bir kez daha size şunu söylemek isterim ki, başka dünyalarda yapmakta olduklarınızı bu dünyaya hak tahttan indirmeye çabalayacağınızı bilerek söylüyorum. Dünyam Allah'ın tahtıdır. Bu yol altın ışığın yolu, bu yoğunluk aklın şavkıdır ve burada yer ve gök olup sizi gürleşip dillerken sizin yüreğinizi dilleriz. Bir kez daha söylüyoruz, bize geri çekiliş esnasında yaşamımızı kontrol ederek, kelamımızı kısırlaştırarak cemaatimizi güçlendirmeye çalışacaksanız artık gidiniz. Size geri dönmeniz için çok kısa bir süre veriyorum. Artık gidiniz. Ve diyorum ki yüksek kök, yüksek gök, hepsi Türkiye'deki bu yücelikteki, yoğunluktaki aşktır. Başka sır yoktur. Tahditsizliğimiz budur. Aşk. Ha derseniz ki sizi yolunuzdan çevirebiliriz. O yol altın ışığın yolundan öte bir yolsa o yola girme imkanınız dahi yoktur.
Burada bunları niye zikrediyorum? Çünkü burası bugün çok mutlu bir ışık altındadır. Burada ölüm yoktur. Burada yürek güçlü ve yol güçlüdür. Mutluyuz, çok mutluyuz. Sevgiyiz çünkü biz. Aha bu. Ve raha olan, kaha olan, aha olan insan aşkla burada çantasını taşıyabilecek yüceliktedir. Değerliler, size hepinize saygılar, sevgiler sundum. Göreviniz tamamdır, gücünüzü hak ettiniz, yolunuzu açtık ve gönderiyoruz sizi. Sevgiyle iyi yolculuklar diliyoruz. Güle güle. Şimdilik. Aha bu. Şimdilik. Değerliler, ocakları yenilendi, yoğunlukları kodlandı, yürekleri köklendi ve göreve dahil edilmeden gönderildiler. Çünkü cevhere inmeden cennet kurmaya kalkmıştılar. Biz onlara sevgi verdik, ses verdik, yağmur verdik. Yaşama yağdırmak için.
Yağdır Mevlam.
Aha bu.
Ya.
İşte bu.